Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlere AGRAR SİMULATOR 2012 para hilesini göstereceğim. Öncelikle isterseniz yeni oyun, isterseniz yeni oyun açmayın. Ben açıyorum. Yeni oyun. Biraz bekleyelim. Bunu yapmak için Cheat Engine programına ihtiyacımız var. Cheat Engine 6.2, 6.3 falan fark etmez yani. Biraz bekleyelim, oyun kendine gelsin. Cheat Engine programını açalım. Buradan Farm 2012 DLL'yi seçelim. Şu 4 white yazan yeri float yapalım. Ve paramızı yazalım. First scan. Şöyle bir tane şey çıkacak mı? Sonra yok aşağı alalım. Sağ tıklayalım. Change record, value. Buradan istediğiniz şey yapabilirsiniz. Fiyatı. Ne kadar para istiyorsunuz. Sonra çıkın gelin, görürsünüz zaten. Bu kadar arkadaşlar, size kanıtını da göstereyim. Bir şeyler alalım. Bunlara geçelim. Direkt tarla alalım. Bir kanıtı daha var. Gördüğünüz gibi şu value tarafında INF yazıyor, yani infinity. Bu da kanıtıdır. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen ya beğenin ya da beğenmeyin. İkisinden bir tanesini işaretleyin. Beni izlediğiniz için teşekkürler.